İlker, seninle sohbet etmek o kadar güzel ki. Gerçekten çok keyif alıyorum. Çok iyi geliyor bana. İyi ki varsın.
Şş, manita mı? Konuşuyoruz ya bir aydır öyle. Şey oldu mu? Nasıl abi? Ha yok, biz daha çok böyle ortaokul flörtü gibi. Tatlı tatlı sohbet ediyoruz şimdilik. Bu kızı kaparlar ben sana diyeyim. Bir ay olmuş hala flört diyorsun. Ulan flört mü kaldı ya? Bu kız gidici. Abi yavaştan alıyorum ben ya, böyle tatlı tatlı güzel oluyor. Aç ses kaydını. Seni istiyorum de, ben istediğimi alırım de. Abi gözünü seveyim, olur mu öyle birden çat diye ya? Aslanım şu yaşına kadar kaç sevgilin oldu senin? Bu da olursa 2. Benim 82. Ulan 35 yaşına geldin, azıcık atılgan ol. Al şu hayattan istediğini ya. Zaman geçiyor anam, vakit yok yok. Şimdi değilse ne zaman? Unutma. Seni istiyorum ve ben istediğimi alırım. Vallahi gitti. Gitti. Lan bir şey olmaz, azıcık rahat ol ya.
Geri zekalı. Seni savcılığa vereceğim ya. Ya sen ne mal bir adamsın ya. Hepiniz aynısınız. İğrenç herif. Sakın bir daha yazma bana sakın.
Vay, süper boy cips almış, hiç haber vermiyor. Krala bak sen ya.